Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Aslen Yozgatlıyız eşimle beraber.
Kaç yıldır Kayseri'de yaşıyorsunuz?
Doğduğumuzdan beri Kayseri'deyiz yani.
Ha, doğma büyüme Kayseri.
Evet, doğma büyüme Kayseri'deyiz.
Evet.
Hı hı.
Aslen Yozgatlıyız.
Taşınalı 2 yıl oldu. 2019 yılında aldık. Topraktan almadık. Biz aldığımızda zaten bir yıllık binaydı. Hamdolsun arkadaşlar vesile oldu. O ara zaten ev arıyorduk. Birkaç yere baktık. İşte aralarında kıyaslama yaptığımızda İBF manzara evlerinin daha kaliteli, daha iyi olduğunu anladık. Eşim de çok sevdi. Böylelikle kısmet oldu, aldık.
Hanımlar evde daha çok vakit geçirdiği için ev onlar için daha önemli.
Evet. Evet.
Evet.
Siz evin neyini beğendiniz?
Biz birkaç yere bakmıştık zaten. Burası bize daha uygun geldi. Daha güzel gösteriş olarak daha şey oldu. Evin ferahlığı, genişliği. Çocuklar büyüyünce ister istemez 3+1'de oturuyorduk. Üçüncü evimiz bizim burası. Çocuklar büyüyüp de şey olunca artık 4+1'e geçmemiz gerekiyordu. Evin genişliğinden, ferahlığından, manzara açısından, ferahlık açısından, görselinden, yapılan ince ayrıntılardan, mutfağımızdaki detaydan, vestiyerimiz, mutfak dolaplarımız, beyaz eşyalarımız, ankestralarımız.
Evet.
Yani görüntü olarak da buraya hoşumuza gelince buraya karar verdik. Her şekliyle beğenerek aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür
Teşekkür ederim. Gönül rahatlığıyla eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza, herkese tavsiye edebiliriz. Allah razı olsun. İşini bilen insanlar. Zaten bu işin altyapısından gelen insanlar. Yani çoğu müteahhitler paranın gücüyle yapıyor bu işi ama fakat İBF Doğan İnşaat bu işin çekirdekten yetişme olduğuna inanıyoruz. Zaten 20 yıldır bu mahalledeyiz. Allah razı olsun, mahallemizi de şenlendirdiler yaptıkları binalarla. En son biz de kısmet oldu İBF Doğan İnşaat'tan ev sahibi olduk. Çok memnunuz. Allah razı olsun hepsinden. Tabii ödeme konusunda Ömer abim özellikle, ona ayrıca teşekkür ederiz. Önümüze kendimiz nasıl ödeyeceksek o şekilde bir ödeme planı sundu.
Evet.
Allah razı olsun. Sayesinde de ev sahibi olduk. Evet.
2 seneden beri buradayız ve 2 seneden beri yani devamlı her sene bakımlarımız oluyor. Evin her şeklinde, her köşesinde.
Yıllık yıllık periyodik bakımlarımız oluyor.
Evet.
Pimapenler olsun, cam balkonlarımız olsun.
Hı hı.
Evet.
Yıllık geliyorlar, periyodik bakımlarını yapıyorlar. Herhangi bir sıkıntımız olduğu zaman sağ olsun arkadaşlar aradığımız zaman, yetkili arkadaşlar aradığımız zaman hemen anında servisi yönlendiriyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Allah razı olsun.
Spor salonlarımıza istediğimiz zaman girip çıkabiliyoruz. Hamamlarımız öylesine. Yürüyüş alanlarımız var. Çocuklarımızın oynayacağı şekilde, güvenli şekilde aşağı parklarımız var. Yani site içi olduğu için en azından çocuklarımızı her şekilde aşağıya gönderip rahatlıkla oynayabiliyorlar çocuklarımız aşağıda.
Tabii güvenlik de var.
Evet, güvenliğimizde, şeyimizde, görevlerimiz, güvenlik kameralarımız, kapıda güvenlik sistemlerimiz.
Evet.
Her şekilde yani gözümüz arkada, yani çocuklarımızı evimize güveneceğimiz bir ortam.
Evet. Komşularınızla ilişkileriniz nasıl?
Çok güzel. En azından toplantı odalarımız var, kamelyalarımız var, hamamlarımız var. Ortak alanlarımız çok olduğu için yani herkesin gireceği, Evet, oyun salonlarımız var.
Var.
Herkesin orada en azından görüşebileceğimiz yerlerimiz olduğu için ortak noktalarımız görüşebiliyoruz her şekilde. Çocuklar için etüt alanları var. En azından ek ders almak isteyen çocuklar kütüphanede eve hiç rahatsız olmadan ek öğretmen geldiği zaman kütüphane çocuklar birebir ders alabiliyor istediği zaman. Artı kamera sistemli. Çocuklarımız istediğimiz zaman yani en azından güvenilir bir şekilde kütüphane alanında çocuklarımız ek ders alıp etüt dersleri alıp veyahut da sınavlara çalışma ortamlarımız var.
İBF Doğan çok güzel şekilde burayı planlamış, projelendirmiş. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. 2 yıldan beri yani çok memnun kalarak oturuyoruz. Allah razı olsun.
Gülerek oturun. Yurt dışından alanlar var mı bu binada?
İnşallah. Tabii yurt dışından komşularımız da çok. Yani aslında yurt dışındaki insanlar buradaki müteahhitlere fazla güvenmiyorlar. Ama İBF Doğan altına imzası olduğu için adamlar tereddütsüz alıyorlar yani. Yani burada yurt dışında alan komşularımız var. Herhalde inşaat ilk başladığında aldılar.
Topraktan.
Topraktan aldılar, topraktan girdiler. Yani sağ olsunlar kimseyi de mağdur etmemişler yani.
Ne kadar güzel.
Söz verdikleri gün inşaatı teslim etmişler. Herkes memnun yani. Biz 2019'da aldık. Bugün 2 yıl oldu. 2 yılda herhalde 2'ye katladı yani. Onun için çok akıllı bir yatırım oldu yani bizim için de.
İyi ki de İBF olmuş diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hepsine. Teşekkür ayrı ayrı.